Evet, Alaybey takımından Doğuş Simekli ile beraberiz. İnanılmaz heyecanlı bir maçtı. Şimdi görüşlerini alacağız. Hasan da geldi. Evet, dinliyoruz.
Öncelikle iki takıma da tebrik ediyorum. Hakem Berat hocama çok sağ ol. İki takımı da sakin bir şekilde yönetmeye çalıştı. Son dakikaya kadar önde geldik. Yaptığımız hatalar sonucunda beraberliği sağladı rakip takım. İki takımı da tebrik ediyorum. Sözü bırakıyorum.
Güzel maç oldu. Galibiyet hedefliyorduk. Olsun. İlk beraberliğimizi aldık. Umarım yine ileriki maçlarda galibiyet serimize devam edeceğiz. Herkese başarılar diliyorum.
Namağlup şekilde devam ediyoruz.
Tebrik ederiz, başarılar diliyoruz biz de. Evet, Sanpiero takımından Rıdvan, Fatih ve Umut'la beraberiz. Güzel bir maç oldu, heyecanlı bir maç oldu. Görüşlerini alacağız şimdi.
Güzel bir maçtı öncelikle. Stresli geçti. Ama sonunda berabere kaldık. Dostluk bir maçı gibi oldu. Bizim için çok güzeldi. Arkadaşları da tebrik ediyorum. Sözü Fatih Hocam'a bırakıyorum.
Ben de arkadaşları tebrik ediyorum. Arkadaşlar iyiydi. Biraz sert geçti ama olsun. Birbirimizi çözdük sonuçta. Anlaştık. Bir sıkıntı kalmadı. İnşallah diğer maçlarda daha güzel rakipler bekliyoruz. Ümit arkadaş.
Evet Umut Bey.
Öncelikle rakibi tebrik ediyorum. Kendi arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Bu maçı almak istiyorduk. Gökhan arkadaşımızın, yoldaşımızın, kuzenim özellikle. Ona armağan istiyorduk, etmek istiyorduk düğün hediyesi olarak ama berabere bitti. Tüm takımı tebrik ediyorum. Sizin de elinize kolunuza sağlık. Hocamızın da eline koluna sağlık. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Biz de tebrik ederiz, başarılar diliyoruz.